Herkese merhabalar arkadaşlar benim hocam yayınlarından ben Mustafa Hoca sizlerle birlikte bugünkü videomuzda deyimler, atasözü ve özdeişler konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız hadi gelin birlikte videomuza geçelim. Deyimler, atasözü ve özdeşler konusunu zaten daha önceki yıllardan da gördünüz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak deyimlerle başlayalım. Deyimler, genellikle gerçek anlamından ayrı, kendine özgü bir anlam taşıyan kalıplaşmış söz öbeğidir. Örnek, göze girmek. Deyimin özellikleri, deyimler anonimdir yani söyleyeni belli olmayan sözlerdir arkadaşlar. Örnek, kulağına küpe olmak. Kimin söylediği belli değil. Taş taş üstünde bırakmamak. Kimi söylediği belli değil. Deyimler kalıplaşmış sözlerdir. Bu yüzden deyimi oluşturan sözcüklerin yerine bu sözcüklerin eş anlamlıları ya da yakın anlamı getirilemez. Sözcüklerin yerleri değiştirilemez. Yani bu orijinali neyse onu kullanmak durumundayız arkadaşlar. Örnek elini taşın altına koymak demiş. Elini kayanın altına koymak diyemeyiz. Çünkü Herhangi bir şekilde orijinalini değiştiremez arkadaşlar. Deyimler ders vermez, yalnızca durum bildirir. Yani bir olay geçiyor başından, heyecanlanıyorsun, üzülüyorsun veya çok sinirleniyorsun. O anki senin durumunu ifade etmek için kullanılan ifadelerdir. Gözden düşmek, bir kişi veya bir şey değerini yitirmek, rağbet görmemek, eskisi kadar önem görmemek anlamına gelir mesela. Herhangi bir şekilde bir öğüt söz konusu değil. Deyimler mastar halindedir ancak zamana ve şahsa göre de çekimlenebilir. Yani genellikle sonları -mek ekiyle biter diyor. Burnundan solumak demiş mesela mastar halinde olan bir deyim bu. Çocuk burnundan soluyordu diyor. Burada burnundan solumak olarak geçmemiş. Cümlenin gidişatına göre gereken zamanı ve kipi almış arkadaşlar. Deyimler genellikle söz öbeği şeklindedir ancak az da olsa cümle şeklinde olan deyimler de vardır. Söz öbeği olan deyimlere örnekler vermiş. Mesela ateş püskürmek, ayaklarına kara su inmek. Cümle şeklinde olan deyimlerse arkadaşlar ateş almaya mı geldin? Ayağına sıcak su mu, soğuk su mu dökelim derken burada ise normal cümle halinde olan deyimleri ne yapıyoruz? Görüyoruz. Genellikle mecaz anlamlı olsa da gerçek anlamı olan deyimler de vardır. Deyimler anlam özellikleri açısından iki bölümde ele alınır. Gerçek anlamlı deyimler. Peki gerçek anlamlı mı? Mecaz anlamlı mı? Bunu nasıl ayırt edeceğiz? Şöyle bakalım. Tüm sözcüklerin gerçek anlamda kullanıldığı sözlerdir. Mecazlı bir ifadeye yer verilmez. Eğer ki deyimi oluşturan sözcükler gerçek anlamlı olarak kullanılmışsa bunlara ne diyeceğiz? Gerçek anlamlı deyimler diyeceğiz. Örnek bir yiyip bin şükretmek. Bundan iyisi can sağlığı derken herhangi bir mecazla anlatım söz konusu değil arkadaşlar. Mecaz anlamlı deyimlerde ise sözcüklerden en az birinin gerçek anlamı dışında kullanılması gerekiyor arkadaşlar. Mesela gözü kesmek. Yani burada göz gerçek anlamda kullanıldıysa kesmek yani nasıl olacak? Değil mi? Mecazlaşıyor burada. Küplere binmekte mesela ne var arkadaşlar? Mecazlı bir söyleyiş var. Çünkü küplere binmek nedir? Öfkelenmek durumunu bize ifade eder. Yani bir küpün üzerine binmeyi bahsetmiyor değil mi? Hadi gel birlikte etkinliklerimizle konumuzun detaylarını inceleyelim. Aşağıdaki deyimleri anlamlarıyla eşleştirerek uygun kutucuğa yazınız demiş. Bakalım birinin nabzına göre şerbet vermek demiş. Arkadaşlar nabza göre şerbet vermek demek yani birinin hoşuna gidecek şekilde davranmak demek değil mi? O da E'de var gördüğünüz gibi birinin hoşuna gidecek, gururunu okşayacak yolda davranmak demiş. O zaman birinci E'yi yazıyoruz. İkincisi denizi geçip çayda boğulmak demiş. Bu deyimi arkadaşlar neyle eşleştiriyoruz? Tabii ki G ile. Bir işte büyük güçlükleri yendikten sonra önemsiz bir sebeple başarısız davranmak. Bak deniz daha büyük bir şey, değil mi? Çay daha küçük bir şey. Büyük engeli aşıp küçüğünde takılmak diyebiliriz. Burada da G oldu. Geldik üçüncüsüne. Yaş tahtaya yere basmamak demiş. Arkadaşlar burada da yaş tahtaya basmamak uyanık kalmak yani uyanık davranmak değil mi? Bir işte uyanık davranarak aldanmamak yani aldanmamak anlamında kullanılmış. O zaman 3'e de ne diyoruz? K dedik. Olmayacak duaya amin demek. Bu yani bir şeyin gerçekleşmeyecek bir durumla ilgili çaba göstermek diyebiliriz değil mi buna? Yani o zaman gerçekleşmeyecek, sonuç vermeyecek işlerle uğraşmak iyi diyebiliriz. Peki feleğin çemberinden geçmek, feleğin çemberinden geçmekse görmüş geçirmiş olmak anlamında kullanılan bir deyimdir arkadaşlar. O zaman hayatta acı tatlı günleri görmüş geçirmiş olmak, olgunlaşmış, deneyim kazanmış olmak. Yani 5'e de B'yi yazabiliriz. 6. Altı, halı altına süpürmek. Halı altına süpürmek yani böyle bir şeyleri uzak etmek değil mi? Yani görünmemesini sağlamak, gözden uzak etmek anlamı var. O zaman buna ne diyoruz? Çözümlenemeyen sorunların görüşülmesini ertelemek, gözden uzak etmek. Yani buna da H'yi yazıyoruz 6'ya. Geldik. Açık kapı bırakmak, açık kapı bırakmak. Yani tamamen kapıları kapatmamak, iletişim yolunu kapatmamak değil mi? Bakalım. Gereğinde bir konuya yeniden dönebilme imkanı bırakmak. Kesip atmamak yani tamamen kesip atmamak anlamında kullanılmış arkadaşlar. 7'ye de Adana dedik. Birine diş geçirememek yani gücü yetmemek anlamında kullanılmış diyebiliriz bunu. Bu da gücü yetmemek direkt C seçeneği oldu arkadaşlar. Hemen kalemimizi değiştirdikten sonra C'ye işaretledik. Geldik eline yüzüne bulaştırmak. Yani bir şey becerememek değil mi? Bir işi gerektiği gibi yapamamak, başarısız olmak, becerememek. Buna da I'yı yazıyoruz ki. Zaten bu da çok kullanılıyor. Elini yüzüne bulaştırmak. Bunu da zaten duyuyorsunuz arkadaşlar. Sağ eliyle sol kulağını göstermek. Yani bir şey dolan başlı yapmak değil mi? Peki o zaman ne diyebiliriz buna da? Kısa yoldan yapılabilecek bir işi dolan başlı yollardan geçerek yapmaya çalışmak. Yani ona da J dedik. 11. Kolunda altın bileziği olmak yani kazanç sağlayan bir mesleği, zanaatı olmak anlamına gelir arkadaşlar. Bu da D seçeneği dedik. Kabuğuna çekilmek, kabuğuna çekilmek ise e, direkt F'dekini alıyoruz. Dışarısı ile ilişkilerini kesmek, kimseyle görüşmemek anlamında kullanılır kabuğuna çekilmek arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir sonraki etkinliğimizde Aşağıdaki metinlerde geçen altı çizili deyimin cümleye kattığı anlamı işaretleyiniz demiş. Gözlerini duvara dikmişti. Saatlerdir salonda oturuyor ama ağzından tek bir kelime çıkmıyordu. Hışımla yanımıza geldi. Bu mesele omzunda bir yük. Tek başıma taşıyamayacağım artık diyerek eteğindeki taşı dökmeye başladı. Burada eteğindeki taşı dökmeye başladığının altını çizmiş arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz buna? Yani bildiklerini anlatmak değil mi? Bütün bildiklerini açıklamak burada direkt birinci seçeneğimiz olacak. Doğrudan söylemeyip dolaylı anlatmak değil, bir şeyler anlatarak çevresindekileri uyarmak da değil. Bütün bildiklerini anlatmak olmalıydı. Akrabalar arasında çıkan miras kavgası hepimizi derinden etkiledi. En çok da annemi. Zavallı anneciğim hiç istemese de kendini olayın ortasında buldu yükselen sesleri dindirmek, günlerce süren dargınlıkları bitirmek, tansiyonu düşürmek için kardeşleriyle tek tek konuştu diyor. Tansiyonu düşürmek yani ortamdaki sinirli, stresli durumu ortadan kaldırmak değil mi? Yani gerilimi azaltmak diyebiliriz arkadaşlar. Babam yurt dışına giderken beni halamın yanına bıraktı. Halam bana ne kadar iyi davransa da ben bir türlü rahat edemedim. Söz olur diye ne bir arkadaşımı çağırdım. Rahatsızlık veririm diye bir müzik dinledim. Anlayacağım ben 3 yıl diken üstünde oturdum derken yani burada diken üstünde oturmak tedirgin olmak değil mi? Rahatsızlık vereceğim diye tedirginlik duymak diyebiliriz. Buna da yine bir yerde tedirginlik duymak ifadesini kullanabiliriz. Deyimler bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi atasözleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım atasözlerinde nelere dikkat etmeliyiz? Nasıl cevaplamalıyız? Neler önemliymiş? Deyimlerden ayıran kısımlar nelermiş? Bunları detaylıca inceleyeceğiz arkadaşlar. Atasözleri deneyimlere, gözlemlere dayanılarak söylenmiş ve halka mal olmuş, öğüt verici nitelikteki sözlerdir derken, öğüt vericidir arkadaşlar atasözleri. Yani bir ders çıkarmak, bir ders vermek anlamı vardır. Atasözlerinin özellikleri Atasözleri anonimdir. Yani bu da yine söyleyeni belli değildir deyimler gibi. E, ayağını yorganına göre uzat demiş. Kime söylediği belli değil. İkinci özelliğine bakalım. Kalıplaşmış sözlerdir. Bu da yine deyimlerde olduğu gibi bu yüzden atasözünü oluşturan sözcüklerin yerine bu sözcüklerin eş anlamı ya da yakın anlamı getirilemez. Yani ilk haliyle olması gerekir. Sözcüklerin yerlerini de değiştiremez. Örnek: Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Doğrusu budur. Ama sen buna komşu komşunun ekmeğine muhtaçtır diyemezsin. Çünkü bunun doğrusu komşu komşunun külüne muhtaçtır şeklindedir. Cümle şeklindedir ve mutlaka bir öğüt içerir. Yani bize bir ders vermesi gerekir. Bu yönüyle deyimlerden ayrılır. Çünkü deyimlerde ne vardı? Senin o anki yaşadığın mevcut durumu ifade etmek vardı sadece. Kızgınsan, işte çok sevinçliysen, heyecanlıysan. Bunu ifade ediyordu sadece. Ama atasözlerinde ise sana bir öğüt, bir ders verme niteliği var. Örnek arı su gelene kadar kurbağanın gözü patlar demiş. Atasözlerinden bazıları aynı anlama gelir. Mesela rüzgar eken fırtına biçer. Öfkeyle kalkan zararlı oturur. Bunun da ikisi de arkadaşlar neyle ilgili söylenmiş? Tabii ki öfkeli olma durumuyla ilgili söylenmiş atasözleridir. Bunların gördüğünüz gibi anlamları aynıdır diyebiliriz. Atasözlerinden bazıları zıt anlamlı da olabilir. Örneğin fazla mal göz çıkarmaz demiş. Diğeri de azıcık aşım, ağrısız başım. Yani birinde çok malın olsun diyor. Biri de kendine yetecek kadar malın olsa da yeterlidir diyor. Bu nedenle ikisi birbiriyle zıt anlamdır diyebiliriz. Ata sözleri de yine anlam özellikleri açısından 3 bölümde inceleniyor arkadaşlar. Neydi deyimlerde? Gerçek olabiliyordu veya mecaz olabiliyordu. Buna bakalım. Gerçek anlamlı atasözleri Tüm sözcüklerin gerçek anlamda kullanıldığı sözlerdir. Mecazi bir ifadeye yer verilmez. Örnek bin dost az bir düşman çok. Yani burada her şey hepsi yani hem bin dost az bütün sözcükler gerçek anlamda kullanılmış. Mecaz anlamlı atasözlerinde ise neydi bunlarda? En azından bir tanesinin gerçek anlamın dışında kullanılması gerekiyordu. Dostun attığı taş baş yarmaz demiş. Dostun acı sözü veya sert davranışı insana ağır gelmez anlamında kullanmış arkadaşlar. Bir de hem gerçek hem de mecaz olarak söylenebilir bunlar. İki anlama da gelebilecek şekilde kullanılan sözlerdir. Mesela hamama giden terler. Bunu hem mecaz olarak düşünebiliriz hem de gerçek olarak hamama giden kişi terler. Gerçek anlamda hamam sıcak bir ortam olduğu için terleme olur. Mecazı ise bir işe girişen o işin güçlüklerini veya masraflarını göze almalıdır anlamı var arkadaşlar. Bir diğeri ise arkadaşlar özdeyişler. Özdeyişleri de atasözü ve deyimden ayıran özellik arkadaşlar söyleyenin belli olmasıdır. Bir düşünceyi, bir duyguyu özlü bir biçimde anlatan kim tarafından söylendiği belli olan sözlere özdeyiş denir. Örnek: Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk'ün söylediği bir söz. Burada paylaşılmış arkadaşlar. Yani özdeyişi diğerlerinden ayıran onu söyleyen kişinin belli olmasıdır. Şimdi etkinliklerimizle devam edelim. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere hangi atasözü gelmelidir işaretleyin demiş bize. Bakalım adamcağız yıllarca didinerek bir şeyler kazandı ama şimdi elinde hiçbir şey kalmadı. Kendine kazandığını kendi değil başkaları harcadı. Kısacası Burada bazı atasözleri verilmiş arkadaşlar. Mesela çoban aldı bağa gitti, kurt aldı dağa gitti ifadesi arkadaşlar. Yani malını kendisi dışındaki insanların kullanması ve kendine bir şey kalmaması anlamı var. Aslında bizim cevabımız bu. Diğerlerini de inceleyelim. Mal adama hem dost hem düşmandır. Yani mal arkadaşlar bazen insana yarar da sağlayabilir, zarar da verebilir. Bunu ifade etmiş burada da. Diğer atasözümüze bakalım. Ata malı mal olmaz, kendin kazanmak gerek. Burada da anneden babadan bir şey kalabilir ama bunlar kalıcı değildir. Kendinin bir şeyler elde etmesi gerekir diyor. Mal canı kazanmaz, can malı kazanır demiş. Arkadaşlar burada da hani çok kazanacağım diye kendi sağlığımızı tehlikeye atmamalıyız ifadesi var diyebiliriz. Yani kendimizi aşırı zorlamamalıyız anlamını taşıyor arkadaşlar. Canımıza zarar vermemeliyiz. Sen ondan yardım isteyeceğine benden yardım isteseydin keşke. O iyilik yapar, görünür ama mutlaka bir hesabı vardır. Hani derler ya, aleme verir talkını, kendi yutar salkımı derken, aleme bir sürü öğüt verir ama kendisi verdiği öğüdü tutmaz ve kendisi bunun tam tersini yapar anlamı var arkadaşlar. Bunu aramıyoruz. Elden gelen öğün olmaz, o da vaktinde bulunmaz demiş. Yani bir durum karşısında bir şey gereksinimlerimizi başkalarından beklememek lazım. Başkasından beklersek Gelecek olsa bile vaktinde gelmeyebilir. Bu da bizi zor durumda bırakabilir. İnsan onu çiğ süt emmiş diyor. Yani insanlar her zaman bizim tahmin ettiğimiz gibi doğru dürüst olmayabilir arkadaşlar. Ağzına bir zeytin verir, altına tulum tutar. Arkadaşlar bizim aradığımız da bu. Çünkü burada sana küçük bir iyilik yapar diyor ama beklentisi senden çok büyük olur. Bu kişilere dikkat etmen lazım diyor. Bu sebeple yukarıda da zaten ne diyor? Sen ondan yardım isteyeceğini benden yardım isteseydi o iyilik yapar görünür ama mutlaka bir hesabı vardır. Burada da bunu kastediyor. Sana bir iyilik yapar ama bunun arkasında senden daha çoğunu bekler anlamını katmış. Devam ediyoruz. Ondan hiç beklemezdim diye diye çok ağladı. İnsanı en çok yakınından gelen kötülük yıkarmış. Zamanında benim başıma da geldi. İnsan bunu aklından hiç çıkarmamalı demiş arkadaşlar. Akla gelmeyen başa gelir diyor. Yani insan arkadaşlar düşünemediği olaylar bile başına gelir. Yani çok şaşırır kalırsın. Hiç düşünmediğin, hiç beklemediğin bir olay başına gelebilir. Burada bunu kastetmiş. Ağaca balta vurmuşlar, sapı bedenimden demiş. İşte budur arkadaşlar bizim aradığımız. Çünkü hiç beklemediğimiz bir yakınımızdan bazen çok olumsuz şeyler yaşayabiliyoruz. Burada da bunu kastetmiş. Yani bedeninden olan, yakınında olan anlamını kastediyor burada yakınında olan kişiler, yakınında olan durumlar sana daha çok zarar verebilir demiş arkadaşlar. Ayağa değmedik taş olmaz, başa gelmedik iş olmaz. Yani bu da insanın başına her şey gelebilir. Ateş düştüğü yeri yakar demiş. Arkadaşlar burada da yani bir acıyı ancak çeken kişi bilebilir. Yani ona ne kadar bir şey söyleseler de o acıyı yaşamadan kimse bilemez anlamını katmış diyebiliriz. Hatice'nin de Demet'in de birine iyilikleri dokunacak diye ödleri kopuyor. Hayatımda gördüğüm en bencil insanlar birbirlerini görür görmez arkadaş oluverdiler. Üzüm üzüme baka baka kararı demiş. Burada bir arada olan insanların huyları da birbirlerine geçer anlamını katıyor arkadaşlar. Kıratın yanında duran ya huyundan ya da suyundan demiş. Bu da yine aynı anlamı katıyor arkadaşlar. Yani bir kişinin yanındaysan onun huyundan da etkilenirsin. Sen de onun gibi olursun anlamını katıyor. Tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş. Aslında bizim bu tam anladığımız arkadaşlar birbiriyle hemen ne olmuş? Uyum sağlamışlar anlamı var. Kötülük her kişinin karı, iyilik her kişinin karı. Arkadaşlar herkes iyiliğe iyilikle karşılık verebilir ama çoğu insan kötülüğe İyilikle karşılık veremez. Çünkü bu herkesin yapabileceği bir şey değildir diyor. Ama bizim burada ifademiz yukarıda verilen ifademiz tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş. Yani birbiriyle çok uyumlu bir şekilde anlaşıyorlar anlamı var arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aşağıda atasözünün anlamı verilmiştir. Anlama uygun atasözünü işaretleyin demiş. İnsan tedbirsizliği yüzünden bir felakete uğradıktan ve iş işten geçtikten sonra neden şöyle yapmadım neden böyle yapmadım diye üzülür diyor. Burada da iki tane atasözü vermiş bize. Bunların anlamlarını bir inceleyelim. Akılsız köpeği yol kocatır demiş. Arkadaşlar burada bir iyi planlanmamış bir iş diyebiliriz buna. Balık ağa girdikten sonra aklı başına gelir. İşte bu iş işten geçtikten sonra aklı başına gelir. Yani yukarıdaki bizim aradığımız cevabımız bu arkadaşlar. İnsanın kendi sıkıntı ve sorunlarına başkaları gereken önemi vermez, gerektiği kadar ilgilenmez tekerlek kırıldıktan sonra yol gösteren çok olur. Yani sen bir sıkıntı yaşadıktan sonra sana akıl veren çok olur anlamı var. Yine bu da yukarıdaki ifadeyle paralel değil. El elin eşeğini türkü çağırarak arar. İşte bu arkadaşlar. Bir insan sorununa en iyi çözümü kendisi bulur. Başkaları onun sorunuyla ilgileniyormuş gibi de olsa kendisi kadar ilgilenmez arkadaşlar. Burada cevabımız bu olmalıydı. İnsan yapacağı işte de başkalarına değil kendine güvenmelidir demiş. Yani kendine güveneceksin. Başkasına bel bağlamayacaksın diyor arkadaşlar. Ağaca dayanma kurur, adama dayanma ölür derken işte burada kendi işini kendin hallet. Başkasına bel bağlama, güvenme anlamı var. Güvenme dostuna saman doldurur postuna derken de yani dost diye herkese güvenme. Bir gün sana sıkıntı çıkarabilir, seni zor durumda bırakabilir. Anlamı var. Herkes kendi davranışından sorumludur. Herkes hatasının cezasını kendisi çeker. Adam adama her zaman gerek olur. Bu nedir? Bütün insanlar birbirine ihtiyaç duyar. Her zaman insan insana gereklidir anlamı var. Bir de her koyun kendi bacağından asılır demiş. Herkes kendi davranışlarından sorumludur ifadesiyle her koyun kendi bacağından asılır ifadesi aynı anlamda kullanılmış olur arkadaşlar. Evet canım benim. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bildirim zilini açarak da bir sonraki videodan haberdar olabilirsiniz görüşmek üzere